Selçuk Üniversitesi İstasyon Tiyatro Topluluğu tarafından sahnelenen Keşanlı Ali Destanı adlı oyun tiyatro severlerle buluştu. Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde sergilenen oyuna ilgi yoğundu.
Sonunda vatandaşa bir dersi ibret çıkmalı.
Haldun Taner'in yazdığı Türkiye ve Avrupa'nın birçok şehrinde sahnelenen oyun, Selçuk Üniversitesi'nde de büyük beğeni topladı.
Çok güzeldi, çok keyifli bir seyir oldu bizim için de. Yani arkadaşlara gerçekten başarılar dilerim. Bir dahaki çalışmalarında da çok güzel iş çıkardılar.
Oyunun yönetmeni Furkan Karagöz hazırlık süreçlerini anlattı.
Bu oyunu yaparken aslında Evrensel Müzik Topluluğu'ndan da yardım aldık. Kendileri bize dokuz kişilik bir koro sağladılar. Onlarla birlikte üç aylık bir süreçte bu oyunu çıkarttık. Çok yoğun bir süreç süreçten geçtik. Çok çalıştık, çok emek verdik ve bugün sizlerle birlikte bunun mutluluğunu, meyvesini yiyeceğiz.
Oyuncular da gördükleri ilgiden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Benim için de çok mutluydu. Hani seyirciden o etkiyi almak ciddi manada, hani insanlar fotoğraf çekmek falan istiyor mesela. Bu benim hayatta hiç karşılaşmadığım bir şey. Ondan sonra çok mutlu bir şey ya. Kelimelerle tarif edilemez yani.
Çok seviyorum zaten insanları güldürmeyi, sürekli böyle şakalar yapmayı. Bu rolde tam benlik olduğunu düşünüyorum. Bayağı hani yaşamaya çalıştım rolü. O yüzden de seyirciye geçtiğini düşünüyorum. Güzeldi, mutluyuz. Oyunumuz güzel çıktı. Ben de seyirciyi memnun ettiğim için ben de memnunum.